Bak şöyle. Bu sefer size açılımını verecek. Biz birleştirmiş halde yazacağız. Yani böyle bir ifade verildiğinde genellikle baştakine ve sondakine odaklanıyorum. Bak A var, B var. Bak A ve B var. Sonra 2'yi bu ikisiyle çarpınca ortayı da veriyorsa sorun yoktur. Bak ne yapıyorum? Baştakiyle sondakine odaklanıyorum.
A kare B kare.
Hocam niye burası eksi? Çünkü burası eksi olduğu için. Yok hocam niye burası eksi değil?
Kare.
Burası her zaman artıydı.
Artı.
Peki 2 bu ikisiyle çarpınca ortayı da veriyor mu? Veriyor.
Evet.
Demek ki böyle bir şey görünce bu A eksi B'nin karesidir. Şimdi toplamından farkını çıkartınca, yani yukarıdakinden bunu çıkartınca göreceksiniz ki 4AB verecektir. Bunu da sık sık göreceğiz. Şimdi bakın baştakiyle sondakine odaklanıyorum bak. Bu A'dır.
A kare.
Kimin karesi 4'tür? 2.
4 2.
Sonra 2'yi bu ikisi de çarpınca ortaya veriyor mu? Veriyor.
4 A.
Sıkıntı yok. Bak baştaki A'dır.
A kare.
Sondaki 1'dir. 1'in karesi 1 ya.
1'dir. Artı 1.
Karesini alınca 2 her ikisi çarpınca ortayı veriyorsa sorun yoktur.
2 A.
Demek ki bak farkına 4AB eklersem toplamın karesi oluyor.
A.
Bak görüyorsun eksili olanı 4 tane ekliyorum, toplam oluyor.
A B O.
Artı olandan çıkartırsam bak ne olur? Eksisi oluyor.
Eksi olur.
Bunu da bileceksiniz tabi. Bak yine biraz önceki soru gibi 25 bölü 9 demek 5 bölü 3
Tam tersi.
5 bölü 3.
değil mi? Karesi. Sondakine bakıyorum. Ya da karesi olan ifadeye bakıyorum. 9 bölü 4 demek ne demek?
3 bölü 2.
3 2.
Zaten 2 bu ikisi çarpınca ortasını verdiği için sorun yok.
30 30
Bak demek ki bak sorular şöyle çıkacak. Şimdi böyle bir şey görünce hemen aklıma A eksi B'nin karesi gelecek. Bak A yazdım.
Çünkü eksi var.
B yazdım. Buradaki eksi olduğu için eksi yazdım. Zaten 2 çarpı bu ikisi ortaya veriyor. Peki diyor ki çıkart sonra karesini al bak. 100'den 97'yi çıkardım. 3.
3'ün karesi 9.
3'ün karesi 9. Bak biraz önce bak toplamından çıkartırsam ne oluyordu? Fark oluyordu değil mi?
Evet hocam.
Biraz önce anlattım. Şimdi bunları çıkartacağız. 2024'ten 2020'yi çıkart.
4.
4.
Evet.
4'ün karesi nedir? Ne? 4'ü 4'e çarpıyorduk değil mi?
16.
Kare demek
16.
16.
kendisiyle çarpmak. Bak buraya bakın. Şimdi bu kimin karesiydi? 3 bölü 4 değil mi? Burayı silelim.
Evet.
Sondakine bakalım.
1 bölü 3.
O da 1 bölü 3'tür değil mi? Bak karesi var. Sonra bir kök var. Zaten kökle kare birbirini götürür. Cevap ne çıkar? 3 bölü 4 ile 1 bölü 3 çıkar.
3 bölü
Sonra ne yapıyoruz? Taban eşitleme diye bir şey var değil mi? Ne olur? 3'ü her ikisiyle çarpıyorum.
12.
9 bölü 12, 4 bölü 12.
12 bölü 12.
Tabanlar eşitse üstler toplanır.
13 bölü 12.
Cevap 13 bölü 12. Şimdi böyle bir şey çıkınca ne yapacağız? Buradaki ifadenin küçük olanı A diyelim. Bu A ise bu kaç fazlası?
B.
2 fazlası değil mi?
Evet.
123'ün yok. Şu 125 yapalım.
Heh. Kaç fazlası? 2 fazlası. O zaman bu A artı 2 oldu değil mi? Şimdi bak ne yapıyorum. İyi bakın. Şu A'yı A ile çarpsam A karedir. A'yı 2 ile çarpsam 2A'dır. Sonra A artı 1 var. Şimdi devam ediyorum gençler. Şimdi biraz önce anlattım size. Bu kimin karesiydi? Bu A artı 1'in karesi. Bak A'yı yazıyorsunuz. 1'i yazıyorsunuz. 2 ile bunların çarpımı ortaya veriyor. Bir de karekök var. Yukarıda ne öğrendik? Karekök ve 2 birini götürür. Cevap ne çıktı? A artı 1. A kimdi? 123'tü. Bir fazlası ne olur?
124.
Cevap 124.